Hadi bakalım. Şapkayı da takıyorum sanki şey ya. Yalnız sen sesini alamayacaksın.
Siktir et ya. Ben sesle ilgilenmiyorum.
<laughs> Cüzdanını niye aldın?
Ben burada izleyiciyim.
Ben girişi yapıyorum. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün <laughs> bugün sizlerle.
Dur harbi güldürme, dur dur. Dur dur. Oğlum biraz insan gibi dur.
Ben ne kadar insan gibi durabilirim. Gayet düzgün duruyorum.
Tamam, ben yapıyorum girişi.
Hmm.
Hadi. üç iki Ya. <laughs> Merhaba dostlarım, mister McBlyat kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün çok beklenen gün. Bugün Call of Duty Modern Warfare ikinin remaster'ının yayınlandığı gün. Oyunu aldığım gibi hemen indirdim. bir iki bölüm oynadım. Sadece nasıl bir oyun olduğunu görmek için, yani uzun zamandır beklediğim bir oyun olduğu için. Yanımda da bugün Egeberk arkadaşım var. Evet, kendisi birazcık utangaç. Onu çok şey yapmayın. Bugün daha çok oyuna fokuslanalım zaten.
Konuk oyuncuyum ben beyler.
Konuk oyuncu bir şekilde yanımda. Ee, şimdi dediğim gibi üç beş bölüm oynadım. Ee, işte denemek amaçlı, nasıl bir oyun olduğunu görmek amaçlı. Ve yani hiçbir şekilde e, beklentilerimi kesinlikle karşıladı. Hiçbir şekilde karşılamama gibi bir durumu yok. İsterseniz direkt başlayalım S S D D bölümüyle. Ee, uzun zamandır bekliyordum oyunu. Biliyorsunuz zaten Modern Warfare, yani diğer serileri çekerken de bu oyun hakkında konuşuyordum. Gelecek geldi gibi videosunu çekmeye çalışacağım diye.
The more things change, the more they stay the same.
Neyse oyuna geçelim o zaman.
Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head.
Shepard konuşuyor. Bildiğiniz gibi yani ben storiesini biliyorum oyunun. Daha önce oynadıysanız bilmiyorum, siz de biliyor musunuz ama ben uzun zaman önce ilk oyun çıktığı zaman oynadığım için storiesi tamamen biliyorum.
We fought and bled alongside the Russians. We should have known they'd hate us for it. History is written by the victor, and here I am thinking we'd won.
Nerede neyin olduğunu falan biliyorum. Şu anda Shepard mesela Call of Duty dörtten ee, tanıdığımız Zakhaev'in Rusya'da bir Rus kahramanı olmasını anlatıyor.
But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace them.
İşte Rus insanları onun heykelini falan dikiyor.
Locations change, the rationale, the objective.
Gördüğünüz gibi.
Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you and pray they don't eventually decide to hate you for it too.
Bir şekilde Shepard şu anda e, aslına bakarsanız o ileriye dönük bir konuşma olacağı için onu şey yapmayayım. Neyse. E, Amerikan ordusunda Private Joseph Allen, yani Er Joseph Allen olarak oynayacağız.
Same shit, different day. You know what I'm looking Sergeant Foley. Keep your eyes open.
Ne için ne için baktığımı biliyorsun Sergeant Foley.
Got a new batch hitting the pit today, sir.
Gözlerini açık tut dedi.
I'll send you the best I find.
Size bulduğum en iyisini göndereceğim dedi ki burada da demek istediği yani bir asker. Shepherd e, özel kuvvetlere kadar girebilecek bir asker arıyor şu anda kendisine. Şu an Afganistan'dayız biz de Joseph Allen olarak.
Benim yüzümü algılamıyor lan. Ben yüzsüz müyüm amına koyayım?
Welcome to Pull the Trigger one oh one. Private Allen here is gonna do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done.
<laughs> Beni niye saymıyor insanlar?
<laughs> Yok ya, ikisini de alıyoruz.
No offense, but I see a lot of you guys firing from the hip and spraying bullets all over the range.
Şimdi burada Sergeant Foley Afganistanlı askerlere e, şey yapıyor, bir nevi e, eğitiyor onları.
You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass. Private Allen, show 'em what I'm talking about. Grab that weapon off the table and fire at the targets behind you.
Bizle beraber eğitiyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Turn around and fire at the targets.
Ha?
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Hep merak ettiğim bir şeydi. Mikrofon bu mu o mu?
Mikrofon direkt kamera.
Hmm. Peki devam et.
Direkt kameranın mikrofonu.
<laughs> Devam et.
Sus. <laughs> Ben hadi bakalım.
You see what I mean?
Hmm.
He sprayed bullets all over the damn place. You've got to pick your targets by aiming deliberately down your sights from a stable stance.
İşte ee, şu anda Afganistanlı askerlere nasıl ateş edilmesi gerektiğini göstermemi istiyor kendisine falan.
Private Allen, show our friends here how the Rangers take down a target. Crouch first, then aim down your sight at the target.
Eğil ve işte hedeflerine bak diyor.
That's all there is to it. You want your targets to go down? You gotta aim down your sight. Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target.
Ee, düşmanlarınızın ölmesini mi istiyorsunuz? Eğer öyle istiyorsanız işte direkt nişan almak zorundasınız.
The private here will demonstrate.
Direkt göstereceğiz şimdi. Bu şekilde.
Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade. Private Allen, pick up some frag grenades from the table.
Nasıl bomba atılacağını öğrenmeniz gerek. Eğer birazcık işte biraz bomba al ve arkadaşlara göster nasıl atıldığını.
Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
Mesela böyle bombaları alma şey efektleri falan tamamıyla yeni eklenmiş. Bunlar yoktu eski oyunda. İşte küçük ayrıntılar eklemişler oyuna. Şu üçüncü bombayı da atayım da.
Good.
Oha, bir bomba hepsini aldı.
Note that frags tend to roll on sloped surfaces, so think twice before tossing one uphill. All right.
Bir nevi şey dedi işte, bombayı attığınız yere dikkat edin, eğer yokuş aşağıysa bomba size doğru, size doğru geri gelecektir gibisinden bir şey söyledi.
Thanks for the help, Private Allen. Now get over to the pit. General Shepherd wants to see you run the course.
General Shepherd seni e, şeyde görmek istiyor, eğitimde görmek istiyor dedi.
All right. Who wants to go first? Show me what you've learned so far.
Biz de yavaştan gidelim oraya. Buralara falan böyle yeni şeyler eklemişler. Mesela ben biraz araştırdım buraları. Şuraya falan çıktığınızda üstünüzden jet geçiyor. Hatta onu da göstereyim size. Sonuçta oyuna yeni eklenmiş güzel bir şey. Remastered'ın amacı bu. Bu kuleye çıktığınız zaman şurada bir arkadaş bekliyor. O arkadaşın yanına geçtiğiniz zaman şuradan kalkan jetler, arkadaş gelip üstünüzden bir salvo yapıyor. Bu şekilde. Biraz daha bekledim burada. Belki aa onlar kalkar diye ama onlar kalkmadı. O yüzden ben de pes ettim gittim. Neyse devam edelim. Shepherd'ın yanına gidelim de. Mangal yapanlar var falan burada. Böyle bur- burada burger yer, burger, burger yeri var.
Hey, don't forget about your tracers.
Direkt <laughs> Shepherd'ın yanına gidelim. Burada Kapıldan'la buluşacağız zaten.
Şurada kendisi şerefsiz.
Hey, Private. Welcome back to the pit.
Pite geri, Pite hoş geldin.
Our General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special op.
General Shepherd bizim unitten bir tane özel kuvvetleri birisini almak istiyormuş dedi.
Anyway, he's up there in observation. Go ahead and grab a pistol.
O yüzden deneyecek seni dedi.
All right, try switching to your rifle.
İşte dene falan diyor.
Good. Now switch to your sidearm again. You see how fast that was? Remember, switching to your pistol's always faster than reloading.
Ne kadar hızlı olduğumu hatırlıyor musun?
Well, smile for the cameras and don't miss.
Silahını değiştirmek her zaman mermi değiştirmekten daha hızlıdır.
Shepherd's gonna be watching.
Shepherd seni izliyor olacak işte, ona göre şey yap.
The best shooter gets to join the Prima Donna squad.
En iyi atıcı bu şeye, squad'a katılmak kazanacak.
Okay, head on in.
Arkadaş biraz sinirli.
Timer starts as soon as the first target pops.
Neyse ben giriyorum. Şunu alıyorum. Aynen.
yirmi saniyenin altında bekliyorum.
yirmi saniye.
I don't know why you don't.
Sivilleri vurma. Sivilleri vurma. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ananı. Oğlum onun amacı nedir ya?
Bıçak işte. Çok kötü yaptım yalnız ha.
Çok e, bayağı leş yaptım bu arada.
Yani yine veteran verecek ama yine kötü yani.
Very impressive, man. You made that course your bitch. Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in and run the course.
Bence bir kere daha deneyelim ya. Bu sefer şunu alacağım. Shepherd gitti bu arada. Şerefsizin evladı.
<laughs> Beğenmedim.
Shepherd gitti.
Çok güzel, bu sefer iyi gidiyor. Tamam. Çok güzel. Sivil vurdum reis.
Gördüm. Hadi. Hadi. Bir saniye.
Ya.
Very impressive, man. You made that course your bitch.
Yok lan aynı. Salise farkı var.
Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in and run the course again.
Neyse devam edelim. Regular diyeceğim ya.
All right, head upstairs, regroup with the others.
Oğlum hardened yap ya.
Veteran mı yapayım?
doksan beş yıllık Call of Duty oyuncususun lan.
Öyle olmaz. Veteran yapamam. O kadar kolay olmuyor yani o işler.
Kardeşim.
Sen bayağı kötü yaralanmışsın kardeş, seni.
Everyone get to your Moving out.
Seni götürsünler. Al şunu. Siz, siz de gidin. Neyse. Devam ediyoruz. Yine Joseph Allen olarak oynayacağız gibi. İkinci bölümde de. Yalnız zaten eskiden de öyleydi.
We are the most powerful military force in the history of man.
Biz dünyaya gelmiş geçmiş en iyi asker birliğiyiz diyor.
Every fight is our fight. Because what happens over here matters over there. We don't get to sit one out.
Anlamadım.
Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction.
Yine anlamadım. Ya şu an Amerikan ordusunu falan övüyor. Nasıl yapılacağını anlatıyor herhalde yani.
We can't give you freedom, but we can give you the know-how to acquire it.
Bilemiyorum. Sana özgürlük veremeyiz. But onu, ama onu nasıl kazanabileceğini sana gösterebiliriz.
And that, my friends, is worth more than a whole army base of steel.
Bu arkadaşım daha önemli.
Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it.
Daha önemli.
Ya tamamen orduyu şey yapıyor, övüyor işte.
İşte silahın,
This is a time for heroes,
Böyle şey yapıyor.
yani silah ne kadar iyi olursa olsun onu ateşleyenin iyi olmak zorunda gibi bir şeylerdi.
a time for legends. History is written by the victors.
Ya şu an hikayeyle ilgili çok bir şey söylemiyor yani.
Let's get to work.
Aynen şu anda sadece övüyor yani. Hadi işe koyulalım dedi. Team player. Yine gün bir. Yine aynı gün. Direkt o base'ten çıktık geldik buraya. Geldik buraya.
Geldi mi geri.
R P G geliyor. Evet.
Oğlum ilk bölüm çok hızlı başlıyor.
Evet bayağı hızlı başlıyor oyun. Ve bu kadar nasıl korkmadan orada durabiliyorsun manyak.
Rangers lead the way!
<laughs> Adam tek eliyle.
Bayağı harbiden bizi öldüresi ittiriyor ya. Neyse çatışma başladı. Şuraya bir tane grenade. Abo. Man down.
Hunter two, keep up the pressure on those R P G teams. If that bridge layer gets hit, we're swimming to up.
O şey R P G takımını susturun. Onların ateş etmesine izin vermeyin dedi. Bir koordin bir koordinasyona şey göster, e, uçaklarla füze atmayı, füze atılmasını istiyor şu anda buradaki askerler. Ki o şeyi de göreceksiniz birazdan. O atılacak yere. F on beşler geliyor yolda diyor işte. Atılacak bombaların türünü söylüyor. Bu arada şurada askerler var. Şu binayı bombalanmasını istiyor şu anda bizimkiler. Geri çekiliyorlar. Vurmaya devam edin diyor.
O binada askerler olduğu için mi vurulması için?
He?
O binada asker olduğu için mi vurulması?
Aynen çatısında şey var, R P G takım var.
Hmm.
Şu şey binada. Bak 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 oradan mortar atıyorlar.
Ha.
Tamam geri çekiliyorlar ama hala gelen askerler var. Onu da anlamadım. Tamam yürüyebilir artık gidebiliriz. Zaten köprüyü de şuraya kurdular, o yüzden artık gidebiliriz. Şimdi mesela bu ne adı? Abdül Abdül Abdülaziz abimiz mesela bir Afganistan askeri ama Amerikalıların yanında savaşıyor. Kapıldan. Hemen biz biz şeyimize geçelim, yerimize geçelim. Sergeant Omar.
Baba şu silahı, şu
on saniye.
Which building is it, sir?
silahı bana vereceksin baba.
It's that tall one at one o'clock. Hey, which building? The one at one o'clock. The tall. Hey, Dave, which one is it?
<laughs> Yapacağım şeylerin haddi hesabı yok.
Is it the one on the left or the right? The one on the left. Hey, isn't this danger close for the task force?
Şu anda hangi bina bombalanacak?
Come on, since when does Shepard care about
Şu bomba, şu bina mı bombalanacak yoksa bu mu bombalanacak diye konuşuyorlar.
Soldaki bombalanıyor, sağdakiler vuruyor.
Yani askerler onunla alakalı konuşuyor. Hangi bina bombalanacak falan diye böyle. Bu bina sonra bunun üstüne çöküyor falan böyle.
All right, we're Oscar Mike. Oh, look, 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 the building's going down.
Çok güzel bir ayrıntı orada. Bak sen, sen şu anda duymadın ama orada bir asker arkada şey diyor böyle. Look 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 the building is going down yapıyor böyle. Çok güzel bir ayrıntı.
Hmm.
Çok hoşuma giden bir ayrıntı mesela.
Hunter two, breaking away.
Copy, Hunter two. All Hunter two Victors.
Ayrılıyorlar şu anda bayağı.
Keep an eye out for civvies.
Hmm.
We're not clear to engage unless they fire first.
Ülkenin şey yani mekana geçtik.
Hı.
Scan the rooftops for hostiles. Stay frosty.
You see anything?
Ee, çatı katlarına dikkat edin diyor. Bir şey görüyor musun?
I got nothing, dude.
Hiçbir şey görmüyorum.
This place is dead.
Burası ölmüş.
Ooh, uh.
Hua.
Overlord, Hunter two one. We're passing Tunnel Harvey. Cross Street Elizabeth. Roger that, Hunter two one. Proceed with caution.
Dikkatli bir şekilde ilerleyin.
All right, stay frosty, you guys. This is the Wild West.
Soğukkanlı olun. Burası ee, işte bayağı karışık bir yer diyor arkadaşımız.
Watch those alleys. Covered.
Hadi canım.
Koru, koruyorum dedi.
Three foot mobiles. Balcony, twelve o'clock.
on iki yönünde üç tane militer, militer, militer askeri.
Are they armed?
Negative.
Silahları var mı? Hayır. Sadece bizi izliyorlar.
I bet they're scouting us.
Kesinlikle bize bildirecekler.
But that don't mean we can shoot.
Kardeş içeri girer misiniz lütfen? Hı, eyvallah. Evet, ateş ediliyor. Görüyor musun? Görüyor musun? Hiçbir şey görmüyorum.
All Hunter Victors, this is Sergeant Foley. Prepare to engage.
Ee, çatışmaya hazır olun. Sniper atışı alıyoruz.
We got a ton of contacts front and back.
Ama artık atışa başlayabilirim ben ya. Ekran o kadar sallanıyor ki. Öndeki araba birazdan mefta olacak gibi. Evet, bay, evet mefta oldu.
Spoiler verdi abi.
Evet değil mi? Hissettim.
Hmm.
Bizi çık çıkar buradan bizi diye bağırıyorum. Çıkarım beni bu cehennemden. Her yerde R P G'ler var.
Oğlum adamların ortasına daldın mı?
Her yer... Oo, orada da ordu geliyordu üstüne. Her yerde ve inanılmaz damage yiyorum ya. Şuraya bak. Nereden yedim de bilmiyorum. Ortalık karıştı. Ortalık çok karıştı. R P G. Bunu ne kadar vursam da o bize vuracak.
Baba adamların ortasına daldınız.
Bak kapıldana bak. Bak beni kurtarmaya çalışıyor sonra beni bırakıyor bak. Ama yapılan yani yapılan adiliktir.
Şunu alıyorum.
They're moving around upstairs.
Yukarı, yukarı kattalar. Yukarı katı e, güvenli, güvenli hale getirin dedi. Şuraya flash at, at dedi. Attık, giriyoruz. Yürü alalım. Yürü yürü yürü. Bıçak. Sana da bıçak. Okulu görebiliyorum dedi bizim arkadaş. Şu anda şu iki arabadakiler çok büyük şey, mermi, çok büyük işte atış altındayız. Bizi buradan kurtarmanız gerek dedi bize. Biz de şu anda onlara ateş eden birlikleri, yani yukarı kattaki teröristlerin olduğu yere gidip onları düşürmemiz gerekiyor. Ki onlara şey olsun, rahatlasınlar. Şurada askerler var. Bomba attı. Yürüyün abi çabuk, ben çıkıyorum yukarıya. Hemen hızlı olun. iki ve üçün üstündeki baskıyı almalıyız diyor. Şu sağımda mesela şu anda bir sürü asker var. Şunları öldürdüğümüz zaman olacak. Evet dedim. İşte o aşağıdakiler şu anda bize şey diyor. Asistiniz için teşekkürler dedi. İlerliyorum ben. Sanırım bitti. Evet.
Hunter two one actual, this is Overlord. Send traffic.
Şehirde insan bırakmadınız oğlum.
Evet gerçekten.
Solid copy, Hunter two one actual.
Mesela bu teröristlerin ben buradan çıkacağını daha önceden biliyordum.
Proceed with caution to the rally point.
Çünkü diğer oyunda da aynı yerden teröristler çıkıyordu.
E P W six will be in the area. Over.
Ve ben diğer oyunu ortalama elli kere bitirmişimdir geçmişte. O yüzden nerede, nasıl adamların çıkacağını biliyorum. Aa, bunun ölümünü kaçırdık. Merhaba.
Trauma unit, use my helicopter.
Geldik Shackleton yanına.
Gentlemen, good work on taking the town. Private Allen, you'll be taking orders from me from now on.
Baylar, e, şehri almanızda büyük işte tebrikler.
I'll brief you on the chopper. Let's go.
Private Allen, bundan sonra benden emir alacaksın. E, helikoptere gidelim, orada konuşuruz dedi. Direkt burada duracağım. Hiç uzatmayacağım bölümü daha fazla. Üçüncü bölüme girmeyeceğim. İlk, sıradaki videoda üçüncü bölüme gireriz. Üçüncü ve dördüncü bölümü oynarız.
He, iki bölüm bitti değil mi şimdi?
Aynen, iki bölüm iki bölüm gidelim. Daha mantıklı olur. Zaten diğer videolarda hızlı bir şekilde gelecek kanala. Ee, uzatmanın anlamı yok. Yani çok uzun zamandır beklediğim bir oyun ve oyun hiçbir şekilde beni işte kötü şey yapmadı. Yani kesinlikle beklediğim her şeyi karşılayan bir oyun. İleriki bölümlerde de göreceksiniz. Ben daha da büyük şeyler bekliyorum zaten oyundan. Daha böyle işte easter egg'lerle falan dolu bir oyun zaten. Eski oyunun, eski oyunda olmayan easter egg'ler var. O zaman bu bölümü burada bitirelim. Sıradaki videoda daha devam edeceğiz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı kısımdan, aşağıdaki kısımdan yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ke- sonraki videoda görüşmek üzere. Çektik.